Bugün Minecraft'ta oyunu ben yapsaydım nasıl olurdu? İşte bunu inceleyeceğiz. Şimdi Eamur, öncelikle arkadaşlar bir şey sormuş, onu bir açıklığa kavuşturayım.
Evet.
Arkadaşlar Eamur'un ismi neden 20-20? Çünkü Eamur'un manitasının hesabı.
Evet. Tost irme.
Tost gözün hesabı. Haberiniz olsun.
Tost kızın hesabı. Al sana tohum.
Asla tohum. Tohumlu tost gerçek mi abi falan? <laughs>
Tohum tost bir gün yaparız yahu.
Şimdi arkadaşlar bak şimdi hemen açıklayayım.
Kanka bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar şimdi bugün şunu yapacak. Ne yapacaktık? He dur aklıma geldi. Şöyle ki Eamur, ben oyunu yapsam nasıl olurdu? Nasıl?
Mojang.
He aynen.
Mojang Kuloğlu.
Moyak kulu aynen. Moyak değil oğlum ya. Geçen ben de bir makara yapmışız. Mojak mı Moyak mı? Moyang'ı Moyak diye okuyorlar. Ama niye sen Moyak dedin dediler. Onu anlamadım ben.
Yabancılar Mojang diyor, Türkler Mojang diyor. Biz yabancı Türk karışımı olduğumuz için Mojang diyelim.
Mojang.
<laughs> Mojang.
<laughs> Neyse konu bu değil. Şimdi Eamur'u da şuradan aldım. Tarafsız bir şekilde gelsin. Bunları bir yorumlasın bakayım. Nasıl olmuş.
Tamamdır. Çok tarafsız bir şekilde yorumlayacağım eminim.
Tamam mı? Aynen öyle Eamur. Bak şimdi gel bakayım.
Evet.
Evet gelin.
Burada ejderhalar var.
Çok tarafsız, çok kötü falan. <laughs>
Kanka bu çok kötü olmuş, beğenmedim.
Şimdi Eamur bak düzgün gene. Şimdi ejderha öncelikle biraz güneşini kardeşim. Gördüğün gibi plajda.
Tabii.
Piyasa yapıyor.
Ha, piyasa. Belki uyanırız bir sahilde. Tamam buraya sonra geçelim.
Ne oldu?
Dur hemen atlamayalım. Burada oğlum Blaze'ler nasıl yüzüyor?
Bekle. Kanka Blazer şey şöyle. Mesela şimdi sen göreyim şey sanıyorsun yani. Ya Blazer işte acaba hani ne yapıyor biz oyunda değilken. Tak! Blazer geliyor anladın mı?
Ha.
Piyasa yapıyor havuzda.
Gerçi doğru lan. Şimdi oyunda rolleri olduğu için mecbur ateş mateş, alev topu.
Ejderhalarla. Aynen. Aynen. Evet takılıyorlar işte. Şimdi gel bakayım.
Evet güzelmiş. Bunu beğendim.
Teşekkür ederim. Kaç vereyim 10 üzerinden?
10 üzerinden 2. Aniden şoklamak gerek öyle aniden.
<laughs> Kanka burası yukarı bak öncelikle. KFC bilin zaten.
Aa KFC var lan Minecraft'ta.
KFC içine mi gireyim? <laughs>
Lan tavuklar KFC.
Kanka ama ben yapınca böyle oluyor ya.
Çok çok illegal bir durum.
<laughs>
<laughs> Bu sıkıntılı bir durum.
Bu resmen yamyamlık diyebilir miyiz?
Bu yamyamlık bir tık.
<laughs> Ama komik kanka şimdi anladın mı?
Evet komik komik. Ben şuradaki elemana üzüldüm, tek başına oturmuş KFC yiyor.
Nerede bakayım?
Ben bunun karşısına oturup yiyeceğim.
Bu <laughs> gel yanına da ben oturayım.
Ne haber kanka?
Ne yapayım kanka?
<laughs> Ne derdin var anlat lan.
<laughs>
Hiç arkadaşın yok mu? Söyle bakalım. Biz arkadaş oluruz.
Hayat çok zor be.
Olsun be oğlum. Yalnızlık bazen iyidir be. Değil mi? Burak.
Evet evet Eamur.
Evet. Motivasyon.
Yok oğlum değil lan. Değil değil. Yapma Eamur. <laughs> Şimdi burası da böyle Eamur. Bunu üzerine kaç vereyim? Arka kapıyı koymayı unutmuşuz ya.
Kanka burası komik. Ben beğendim. 10 üzerinden 1. Şaka şaka lan. 10 üzerinden 4.
Tamam.
Yavaş yavaş artacağım.
Tamam yavaş yavaş artık güzel güzel tamam.
Çünkü çok güzel şeyler göreceğime eminim.
Tamam güzel güzel.
Çünkü Mojang Kuloğlu.
Moyakulu aynen öyle aynen öyle.
Evet.
Gel. Bak şimdi burada Wither iskeletleri var. Ya burada bunlar muhabbet ediyor. Oyun oynuyorlar. Anladım. Dur bakayım bunlarda şey var mı?
Ha insanlarla oynuyorlar.
Aa bak kavga etmeyin çocuklar değil bu da. Anladın hani? Kavga etmeyin öğretiyi de.
Ha. Ana harbiden konuşuyor.
Anladın mı? Öğretiyi de anla da.
He kavga etmen kuzum diyor. Beraber oyna.
Kapışmayın oğlum. Bak bu oturuyor.
Ama bunlar sandalyede oturmuyor. Ayakta duruyorlar. Bu da Mojang Kuloğlu'nun bir Easter egg'i.
Kanka ama bunlar the full wither çocuklar olduğu için bilmiyorlar oturmayı, öğretmen öğretiyor, anladın mı?
Ayakta oturuyor. He.
Yeni yeni yani.
Tabii.
Gel bakayım, devam edelim. Burada bir şey var.
Tamam, bu 10 üzerinden 3. Çok bir şey yoktu.
3 mü?
Evet. Niye üzüldün mü?
Bekle, benim arkana sakın bakma. Sakın bakma. Sakın bakma.
Tamam bak. Tamam bakmıyorum.
Sakın bakma.
Harbiden bakasım geldi.
<laughs> Sakın bakma.
<laughs> Bir dakika.
Özellikle söylüyorum.
Bir dakika tamam.
Bir kafa direkt şöyle oldu bak.
Tamam harbiden bakasım geldi.
Şöyle oldu.
<laughs> Yapma deyince yapasım geliyor işte psikolojik olarak.
Gel burada kardeşimin.
Uy, bas Johnny bas. Ha yok, spor salonu sandım bir an.
Hayır lan, spor salonu.
<laughs> Şurada. Şuraya görünce spor salonu sandım. Ben hiç basıyorlar sandım.
Adamın spor salonu o kadar alakası yok ki yani.
<laughs>
Ya burada ya bir şey işte. Oyuncak hani bu oynama yerleri oluyor ya.
Ha dans ediyorlar böyle.
Bak burada da piyasaya bir sanatsal bir iskelet var.
Ha sanatsal riski uçuyor ama.
Hello canım benim. İskelet. Aa bak gitarı var.
Hani sanata o kadar çok şey olmuş ki adam Nirvana yani uçuyor.
Aynen ulaşmış bak, uçmaya başlıyor, gördün mü?
Evet.
Şimdi ön dışında da bunlar dans oyunu var ya Yağmur. Onu oynuyorlar. Bunu hep oynamak istedim, hiç oynayamadım.
He.
Ne bileyim yani.
Ben de lan.
Bir ara oynayacağım.
Çok hoşuma gidiyor değil mi? Tık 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 dans ediyorlar, ışık ışık yanıyor.
Evet kanka, benim de çok hoşuma gidiyor bu arada.
Bu arada bir şey soracağım. Oyuna eczane ekledin mi veya eczacılık yapan bir mob?
Evet. Hayır eklemedim, niye?
Ben hala hastayım çünkü arkadaşlar. O yüzden
Aa Eamur. Eamur'a arkadaşlar bu videonun şifresi geçmiş olsun tost Eamur. Tost.
geçmiş olsun bayat tost.
Geçmiş olsun kaşarlı tost diyorsun. <laughs> Aynen bayat tost, evet daha mantıklı.
Bayatladım şimdi, hastayım ya.
Buraya kaç? Buraya kaç vereyim?
Ya buraya 10'da 5. <laughs> Sırayla gidiyorum ya böyle 4 5.
Tamam güzel. Şimdi buraya var ya, bura çok iyi. Bura. Kanka bak şimdi burası.
Bura mı? Oo.
Atlar burada. Atın kafaları çorba içiyor kanka.
Mercimek çorbası kanka.
<laughs> Yağmur dur bir tanesini çıkaralım da sen de iç.
Tarhana var burada.
Hastalığı da iyi gelir.
He hastalığıma...
Şurada ne var lan? Oo tamam.
O tamam bunu boş ver.
İçecekler.
Meyve suyu.
Burada ne var? Ha bak göreyim mi?
<laughs> Çorbayı inek yapıyor ya bir de. Kanka bu ne? Bu ne çorbası?
Kanka bu inek yahnisi. <laughs>
<laughs>
Şş, birader bir sıkıntı var. Emre şunun kafaya atsana bir tane.
Gördün mü?
<laughs> Öptün oğlum.
Ha, akıl ol, akıllı ol.
Öptün ya.
Yalnız arkadaşını yahni yapmış. Ben de arkadaşımı yahni yapacağım.
Ben kurbayım da sen tozsun yani. Bence bu bir daha düşmedi.
Kurbağa yahnisi. Hayır, kurbağa yahnisi.
<laughs>
Ya bu da malzemeler hazırlıyor kanka. Baksana havuç mavuç çorba için.
Kanka bak. Çık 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 çık. Bak göreyim bak. Niye shift basarak çık çık dedim hiçbir fikrim yok. Bu da tomatoes çorbası.
Hiçbir fikrim yok.
Tipinden anlarım.
Oğlum bayağı çeşitli çorbalar var ha.
E tabi ya şimdi.
Güzelmiş bu. Ben bunu beğendim bu arada.
Ya bir çocuk.
Çorbalar yüzünden. Buna 10'da 7 veriyorum.
Aha güzel güzel tamam artmaya başladı.
He, sadece çorbalardan bu arada.
Artmaya başladı. Şimdi ondan sonra Yağmur gel bakayım. Gel bak şimdi ortama bak kanka gel.
Geldim.
Gel gel buraya bir gel. <laughs> Oğlum bu nasıl denk geldi?
Bak. Bakışıyorlar ya. Bir tane müzik var ya. Dı, dı. Neydi lan? İki tane şey birbirine bakıyor. Siyahi arkadaş şöyle.
Kanka bunlar da herhalde yarışa oturacaklar bakalım. Kazanan tekneyi alır dostum. <laughs> Bu ne değil? Gel yarışalım dostum. <laughs> Oğlum şıkı da gidelim daha.
Piyasamızı engelliler ya.
Kanka bu da böyle. Buna kaç vereyim? Ver abi. Yapıştır.
Kanka bu komik de buna 10'da 6.
Ha, tamam güzel güzel güzel. Ortalamayı yükselttik ortalama. Şimdi burada ne yapıyorlar?
Evet ortalama yavaş yavaş artıyor.
Hadi gel göz kırpma yarışması yapalım.
<laughs>
Sen öleceğim. <laughs> Oğlum tipte ikisinin de gözü belli olmuyor ya bu arada. Hani
Kanka bir tanesinin bir tane gözü var. Diğerinin 8 tane falan var.
<laughs> Mantık olarak Yağmur bu yedisini tek tek kapayabilir.
Baksana. Evet.
Hani sona bir tane bırak ama bu <laughs>
Evet ama çok şansı yok gibi. Ama teklifi veren de bu. Hani biz yarışalım diyen bu.
Yağmur bu da böyle. Kaç vereyim buna canım?
Kanka bu komik. Buna onda 5.5'tan 6 verelim.
Tamam, güzel güzel güzel. Vallahi güzel.
Evet, böyle ikili diyaloglu şeyler 5.5'tan 6, 6 civarı iyi.
Bu aha Yağmur bak cadı köpek evci. Aa bu normalde kedi evcilleştiriyor ya. Otur oğlum.
Ha. <chuckles>
<laughs> Otur oğlum. Çiçek hoş.
Olsun yine farklılığa açık. Bunu tebrik ediyorum.
Evet hakikaten.
Sayende hani cadı kendi kalıplarının dışına çıkmış. Yeni bir şeyler deniyor.
Eyvallah eyvallah teşekkürler. Yani denek böyle şeyler. Hani mantık olarak kurt etsin, köpek etsin yani. Habire kedi mi edecek? Siz de arkadaşlar bu arada en beğendiğiniz şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Unutmayın onları. Sonra burada trambolinde slime'lar var. <laughs>
<laughs> Eğitim alanı burası değil mi? Slime'lar burada böyle eğitim.
Kanka tabii şimdi bu adamlar 24 saat zıplıyor, anladın mı? Bu kolay bir şey değil yani.
Oha, o kadar nasıl zıpladım? Ben zıplayamıyorum.
Aa boşluğa bastım an gitti.
Senden iyi slime olur ha. Zaten yeşilsin ha.
<laughs> Sen de... <laughs> Neyse bunu bir şey olarak kabul edeyim. İltifat olarak, aksi takdirde bozucuk yani.
İltifat, iltifat. Kanka ben bunu beğendim. Buna onda 8.5 veriyorum. Bu komikti yani.
Zing.
Mantıklı.
Eyvallah Yağmur. Zing.
Nereye gittin oğlum? Ha yeni mi geldin?
Bir uçarak geldim, bir şov yap.
<chuckles> Havaya bakıyorum böyle neredesin?
Kanka bir de son olarak bekle dur, son olarak değil.
Son olarak mı?
İki tane daha şey var. Bekle gel bakayım.
Heh tamam.
Biri bu kanka. Köylü ama tehlikeli bir köylü. Tam acıkmıştım diye.
Ha, zombileri inceliyor.
Bak zombi kanka, zombi.
Oo, Burak
Yanına ayran da koymuş bak. <laughs> Yeşil.
yeşil ayran. Zombi ayranı.
Bak gördün mü? Zombi herif ya. İşte bunu arkadaşlar size hemen hemen sosyal bir mesaj vereyim.
Ha, paralel evren.
Kimsenin dış görünüşüne bakarak yargılamayın. Hadi eyvallah.
Kanka.
Ha.
Çok özlüydü, gözlerim yaşardı. Gözlerim duygulandı. <chuckles> Bu güzel. Bu farklı bir şey yine. Ben beğendim bunu. Onda 8. Ama ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Yemin et.
Bak şu ilkleri daha komikti. İlklerinde o zaman puan değişikliği yapabiliyoruz mu?
Yapabilir kanka.
Tamam ben o zaman puan değişikliği olarak buna onda 2 vermiştim. Hiç hak etmiyor. Bu daha fazla hak ediyor.
Evet.
Bu onda 8.5. Hatta 9. Çünkü bu farklı bak.
Ötekilerden iyi. Evet kanka.
Reisler yüzüyor.
Evet farklı bu arada. Eyvallah eyvallah.
Evet.
Son bir şeyimiz daha var Yağmur. Gel yukarı.
Tavuğu da değiştireceğim. Tavuğu şeyi onda 9 veriyorum.
Tavuk kaç yapacak?
Tavuk çok komikti.
Onda 9 mu?
Tavuk bayağı iyiydi. Evet onda 9 yapıyorum.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Arkadaşlar şimdi geldik zurnanın zarzur carcur dediği yere. Şimdi Yağmur burada da gazda yarasa var.
Uy.
Yarasa devasa. Normalde küçük bildiğin gibi.
Oğlum düştüm lan.
İttiriyor kanka, kanatlar bildiğin gibi rüzgar var ya o yüzden.
Kanatlar büyük. Heh, dur şuradan izleyeyim.
Şimdi VS atmıyorlar kanka bakalım.
Ya bunlar vs atıyor.
Gel sağ uçmayı öğreteyim diyor. Yarasa bak. Bak anladın mı?
Ha.
Kanatları var ya, şov yapayım, bunun kanatları yok diye.
Uy.
Bu konuşamıyor.
Ha.
Ağlıyor kanka bak. Çocuğa bir el at.
Ha, bu hep ağlak zaten. Oğlum ağlama lan tamam. Alacağız seni o kızı ya.
Ağlama lan tamam. Tamam çözeceğiz lan, çözeceğiz valla.
Tamam. Çözeceğiz lan. İstemeye gideceğiz.
<laughs> Çok alakalı.
Tamam söz.
Kanka burası da böyle. Ya umarım beğenmişsindir Yağmur.
Bu yarasa biraz fazla büyük ya. Ben beğendim.
Kanka yarasa ama işte işin gırgırı orada ve şu an muhtemelen uçmayı değil de ben de bunlara zıplamayı öğreteyim. Hadi eyvallah.
Uy, zaten trambolinde anlamıştım iyi zıplayıcı olduğunu.
Eyvallah Yağmur.
Ben düştüm. Ben beceremedim.
Kanka bu da bu şekilde. Yani arkadaşlar en beğendiğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Yağmur da söylesin.
Kanka ben en beğendiğim şey ne biliyor musun?
Kanka çok iyi.
Düşünmem lazım.
Bak şöyle be.
Çorba sevdiğim için çorba kısmı biraz hoşuma gitti. Ama ben KFC tavukları ya.
Şimdi tavuklar.
Bu çok komikti. Tiplere baksana çok komik gözükmüyorlar mı Burak bak.
Kanka bunların yani olayı bu, anladın mı Johnny? Bak tipe bak.
Bir de şu kardeşim için bak bak. Şu kardeşim için.
Şu harbiden şu kardeşim sana 10 vereyim kardeşim.
Şu reis için.
Sen her zaman gönlümüzdesin, haberin olsun.
Şu kardeşim için fazla verme.
Tek sana 10 vereyim.
Evet kardeşim üzülme. Video için geleceğiz, beraber yiyeceğiz.
Video bitsin.
Menülerimizi yiyeceğiz.
<laughs> Video bitsin, bir çay alıp geleyim, merak etme.
<laughs> Bir çay alıp geleceğiz kanka, merak etme.
Bir sohbet edelim. <laughs> Yani evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle kapı da şöyle yaptık. Bak kapı çok hoş gözükmüyor mu?
Oo, kapı çok havalı.
Anladın? Hani şekil daha eyvallah. O şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumları, desteklerinizi kesinlikle bekleyin. Kendinize iyi bakın.
Yes.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Oo kafana bak, kafana bak vurunca.
Allah'a emanet. Oha.
Gaz gibi oluyor.
İşte maskeyi düşürme.
<laughs>
<laughs> Maskeyi düşürmemek lazım. İki yüzlü tost diyebilir miyiz?
200 değil 500'lüsün sen. Yüzsüz bir adamsın.
Heh, konuşma lan. Bunu diyen de kurbağa.
<laughs> Neyse, hadi eyvallah arkadaşlar. Zınk biz kaçtık.
Hadi eyvallah. Bay bay.